Ha. Nezahat, Türkan'dan haber var mı?
Yok abi.
Ne yapacağız peki? Nereye varacak bunun sonu?
Bilmiyorum vallahi. Düşün düşün deli çıkacağım.
Kızı geride getirmiyor. Bak en sonunda ne olacak biliyor musun? O kartal ortalığı velveleye verecek ve rezil olacak olan da biz olacağız.
Of. Ah abi. Aa, bu ekmek niye yarım?
Şey, fırından çıkarken çok güzel koktu, dayanamadım. Biraz yedim işte.
İki tane alacaktın. Öbürünü de mi yedin?
Ha, hepsini yedim Nezahat.
Ya ne bileyim hiç böyle adetlerin yoktu. Çocuk gibi sokakta ekmek mi yenirmiş?
Nezahat amma uzattın ha. Bir arkadaşla rastlaştık, çay içtik işte öyle ekmek, peynir falan da atıştırdık. Ne?
Bak Fatih, sözünü tutmazsan karışmam vallahi.
Tamam Cevo. Sözüm söz.
Nasıl güveneceksem artık sözüne. Yalan dolan hep.
Neyin güvenmesiymiş bu? Düşmüşsün bir de peşine geri getirmişsin.
Abla bari sen yapma ya. Bir dur Allah aşkına. Cevo bak vallahi diyorum ay sonunda boynunda ya beşi bir yerde.
Ya abi merak ettim şu çay içtiğin arkadaşın kim?
Nezahat ne oluyor sana? Ne bu sorgu sual? Sen hesap mı soruyorsun benden? Aa! Allah Allah ya.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.